Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere kablosuz Bluetooth kulaklıklar için, yani normal kablolu kulaklıkları kablosuz Bluetooth kulaklık yapacağımız için o Bluetooth kulaklıkları ve hatta videosunu çektiğim Vestel Decibel K550 Bluetooth kablosuz kulaklık için arkadaşlar böyle USB Bluetooth adaptörü aldım arkadaşlar. Artık bununla bütün kablosuz Bluetooth kulaklarımızı çalıştırabileceğiz arkadaşlar. Bu da böyle kısa bir bilgilendirme tanıtım videosudur. Yanına kutu açılımı yapacağız ama bilgisayarı açamayacağız. Neden? Çünkü tamir işlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tamir işlerimiz bitince bilgisayarı açacağız. Arkadaşlar sonra bu kulaklık adaptörünün Bluetooth kulaklık Bluetooth USB adaptörünün kutu açımını yapacağız arkadaşlar. İyi izlemeler, hayırlı geceler.